Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eymen Efe arkadaşımla ne oynuyoruz Eymen Efe?
Bilardo.
Gördüğünüz gibi bilardo oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şimdi hemen başlayalım. İlk ben başlıyorum. Eymencik al hemen. Başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de buradayım. Şöyle. Neler girdi? Oha, bir tane daha girdi. Bu düz. Anam. Hangiler benim? Bakalım bakalım bakalım. Ee, şeyler benim, çizgiler benim, yani dörtlüler. Hemen başlayalım, hangisi? Şimdi, şimdi. Şöyle arkadaşlar. Şimdi atamadım Eymen Efe de. Kimler benim? Evet, çizgililer. Ay düzler. Eymen'den güzel bir atış performansı. Eymen, Eymen, Eymen. Arkadaşlar e, kanala abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Eymen Efe'yle video isterseniz yorumlara yazın da farklı değil. Hangi videolar istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Biz sizin için o videoyu çekeriz değil mi Eymen? Çekeriz arkadaşlar için.
Evet.
Şimdi. Oo, oy oy oy. Şu girdi. Aha. Şimdi belki şöyle atarım. Evet. Oho, oy oy oy. Double.
Çağan coştu.
Oy oy oy. Ama beyaz girmiş lan. Day day day. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de buradayım. Kanala like atmayı ve tekrardan abone olmayı unutmayın. Eymen girmedi. Böyle tut Eymencik. Kötü tutma da. Ulala ulala. Şöyle ilk Eymen'inkine değil arkadaşlar. Şöyle alayım hemen. Beyaz topu aldı, oraya koydu. Eymen attı. Bakın Eymen Efe burada arkadaşlar. Eymen atamadı. Çok az bir farkla. Arkadaşlar böyle part iki falan gelecek. Part iki, part yetmiş öyle falan. Beyaz girdi. Şöyle hemen alalım bunları. Oo. Atalım hemen. Arkadaşlar bir de iki tur yapacağız. Atıyorum ben bu ikisini de yendim, direkt ben kazanmış oluyorum. Değil mi Eymen Efe?
Evet.
Biraz arkadaşlarla konuş Eymen.
Ne konuşuyorum?
Şöyle Eymen atacak. Dur Eymen. At. Çekil. Benim bir taşım kaldı. Eymen'in kaç taşı kaldı? Şöyle bir, iki. Niye atıyorsun Eymen? Üç, dört, beş taşı kaldı Eymen Efe'nin.
Benim bir. Aa, ilk benimkine değdi.
Evet, şu an hemen
Eymen attı. Beyaz girer o girerse de. Oo, Eymen'e bakın. Eymen! Oo! Eymen coştu, Eymen, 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 eymen coşuyor, eymen, eymen. Oo! Eymen.
beş birden.
Hadi. Tamam, ben de. Şöyle.
Evet, atarsam kazanıyorum.
Atarsa kazanıyor. <gasps> Değdi arkadaşlar, hata.
Evet arkadaşlar, elsizlik yaptım. Girmedi, çok şanslı.
Şans değil, hepsi beceri. <gasps> Değdi ama.
Değmedi.
Değdi cidden bak. Aga sarsıldı.
Arkadaşlar değdi mi yorumlara yazın.
Arkadaşlar evet değdi mi yorumları yazın da değmedi aga. Cidden değmedi bak. Sarsıldı ya. Tut.
Arkadaşlar yorumlara yazın, değdi.
Değmedi arkadaşlar, hatta sarsıldı bile. Hayır.
Evet arkadaşlar, çok şanslıyım, beyaz düştü.
Hayır, yenecek ya. Arkadaşlar iki tur yapacağız. Atıyorum şimdi. Ee, eymen yendi, ben de yendim. Berabere ve devam edeceğiz işte. Eymen atamadı.
Evet arkadaşlar, mallık yapıp atamadım.
Hayır. Eymen hadi. Eymen atacak mı?
Ya arkadaşlar bu ne ya?
Aha! Masaya çıkmak zorunda kalacağız şöyle.
Arkadaşlar bak.
Ha, cicik. Masaya çıktık.
Bak burada.
Buradayım arkadaşlar. Oğlum ben nasıl atacağım buradan? Ve birinci maçı kim yendi? Çağan Gör. Yes.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hemen dizelim burayı. Hemen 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 al şu üçgeni. Şu taşları çıkart. Kazanan başlıyor bu arada arkadaşlar. O yüzden yine ben başlayacağım.
Arkadaşlar çok ballı ya.
Çok Allah'ım Allah düşüyor az kalsın. Hemen.
Ya çok ballı değil mi?
Değilim arkadaşlar. Meslek sırrı hepsi. Yani burada kaç tane taş var daha yine? Şöyle oldu. Şöyle ortaya koy onu. Heh. Kazanan başlar. Şuradan tam ortadan. Heh.
Bir dakika.
Tamam. Eymen vur. Ay vuruyor, vur diyorum. Hemen şöyle arkadaşlar dizilişi açtım ve oy. Hangileri benim? Şu an böyle düzlü çizgili var. Bakalım hangisi benim? Düzler benim. İkililer benim arkadaşlar. Şunlar falan.
Arkadaşlar şunlar.
Evet.
Şu.
Öyle.
Değmedi.
Değiyor mu? Arkadaşlar yemin ederim minik değiyor.
Arkadaşlar.
Göstereyim bakın. Arkadaşlar minik değiyor bakın. Gördünüz mü? Çok minik değiyor. Çok minik değiyor.
Tamam arkadaşlar.
Eymen de. Eymen benim taşıma vurur büyük ihtimal. Bakın. İyi görün. Her türlü benimkine değecek. Benimkisi evet bak.
İlk benimkine değdi.
Benimki sağ. Aga zaten benimkine değiyordu seni. E, değ.
Arkadaşlar yorumlara yazın. İlk benimkine değdi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yemin ederim benimkine değdi bak. İmkanı yok aga, sarsıldı zaten benimkine değdiğine göre her türlü değerdi. Şöyle şov yapacağım. Lan.
Evet, çok güzel şov yaptı Çağan.
Çangül. Eymen hiç hiç durmuyor. Beklemeden direkt atıyor arkadaşlar.
Siyah değil.
Bak değdi. Şöyle pardon arkadaşlar. Eymen atamadı.
Evet arkadaşlar, hile yaptığı için ben de.
Hayır arkadaşlar hiçbir taşıma değmediği için. O yüzden Eymen bir daha masaya koyma.
Tamam arkadaşlar, hayatımda ilk defa YouTuber oluyorum.
Eymen attı. Şimdi bakalım hangi taşları atacak Eymen. Önünde benim taş var.
Masaya çıkacağım.
Eymen'e bakın. Masaya çık çıkacak.
İnşallah kırmam.
Arkadaşlar Eymen kırar, çıkma Eymen. Çık git buradan vur. Çıkma sen kırarsın.
Evet arkadaşlar, gene hile uğurla.
Ha, kırarsın oğlum ya. Değmedi. Ay değdi mi? Evet değdi. Gördüm. Tut. Bak iyi izleyin. Değmedi Eymen Efe'ninkine.
Evet, hemen geçelim. Hızlı.
Eymen Efe attı kendi taşını. Arkadaşlar kusura bakmayın annemin sesi geliyor da. Eymen Efe'ninkini soktuk ya.
İstediğim yere koyabiliyor muyum?
Koyamaz. Benim taşıma değdi.
Şimdi değdirmeden.
Arkadaşlar kusura bakmayın annemin sesi geliyor da.
Bak, oto şöyle değmeden. İlk benimkine değdi.
Evet gördüm. Arkadaşlar. Hayır bu turda en iyiyim de. Arkadaşlar çok kusura bakmayın annemin sesi geliyor da. Anne video çekiyorum. Arkadaşlar odada ondan dolayı bağırıyorum.
Benimkine değdi. Benimkine değdi.
Bakın arkadaşlar değiyor mu? Asla değmiyor.
Orada değiyordu arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bakın değiyor mu?
Yorumlara yazın.
Bakın.
Orada kabul ettim ben değmediğini. Ama arkadaşlar değiyor.
Değiyor mu değmiyor mu? Tamam kabul değiyor olsun da değmiyor aslında. Arkadaşlar asla değmiyor. Çok yalancı Eymen.
Hadi dur, on dakika oldu.
Yes, sure. Sure. Bir tane bile taş atamadık hala ya. Eymen. Benim taşı attı Eymen. Ve ilk benimkine değdi. O yüzden istediğim yerine koyarım. Şunu atayım ilk. Şöyle. Lan!
Evet arkadaşlar, atamadı.
Ya hangisine vuracağım ki? Şöyle Eymen ve benimkine değdi. Sarsıldı çünkü. Şuraya atarım, sonra bunu atarım. Vuramadım.
Değdi. Hayır. Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar Eymen hep yere koyuyor. Çok sinirleniyorum.
Çekil bakalım.
Şöyle Eymen attı. Eymen de. Eymen onu da attı. Eymen atamadı ve ilk benimkine değil.
Ha ilk benim, gerçekten ilk benimkine değdi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Günah girersin.
Durun. Buna ha.
Arkadaşlar taktiği izleyin. Hiçbir taşına vuramayacak. Her türlü benimkini değiyor çünkü. Bakın ilk benim taşıma değecek. Bakın şöyle.
Arkadaşlar benim taşıma değerse abone olun.
Her türlü benimkine. Yani
Abone olmuyoruz, tamam. Şaka yaptım. Olun.
şöyle arkadaşlar hemen.
Girmedi arkadaşlar, çok güzel.
Ah. Arkadaşlar Eymen'in bir tane taşı kalmış.
Evet arkadaşlar, şimdi çok zor bir...
Ama hangisini atacak Eymen? Ve ilk benim benimkine değdi. Hatta ay.
Arkadaşlar atamayacak.
Atamayacağım mı? Efendim canım. Oh!
Evet arkadaşlar, kazan. İlk benimkine değdi.
Ha ya ne alaka be? İlk benimkine değdi.
Canım ha. Şimdi.
Eymen şimdi şunu atar.
Pardon.
Eymen, Eymen, Eymen attı.
Ve siyah düşürürsem maç bitiyor.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Biliyorum benimkine değdi. Ve Eymen ne yapıyorsun? Oy Eymen.
Arkadaşlar son taşım.
Şöyle gördüğünüz gibi hemen. Lan.
Atamadı arkadaşlar.
Onun tek sekiz kaldı yani siyah. Şu kaldı Eymen'in tek. Benim şu iki tane kaldı.
Evet arkadaşlar, taş deneyeceğim.
Eymen. Hadi Eymen. Hemen hemen hemen. Çok kötü. Tut Eymen. Eymencik. Çok kötüsün. İstediğim yere koyabilirim ama hiç gerek duymadım. Hemen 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 hemen. Masaya. Şöyle arkadaşlar minik bir düzeltme yapmam lazım. Çünkü şu şey var ya küçük geliyor da ondan dolayı.
Eymen, Eymen Efe de.
Atamadı.
İnşallah atamaz. Yes! Yes! Sure!
Çok büyük elsizlik yapıyorum bugün.
Eymen öyle deme kendinle ilgili Eymen. Yazık Eymen sana. Ve benim de tek siyah kaldı ve maç bitti mi?
Hayır arkadaşlar.
Bitmedi.
Evet arkadaşlar, atarsam kazanacağım.
Bitmedi.
Atacağım, sonra part iki gelecek.
Yes!
Evet arkadaşlar, maalesef atamadım. Atamayacak.
Attım.
Atamayacaktı arkadaşlar.
Eymen attı ve, ve yes! Bitiyor muyum?
Arkadaşlar.
Atama. İçimden diyorum ki atama ve bitiyor. Yes sure. Evet ve maç biter burada. Şunu da ben sokayım baba. Arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Kanala like atmayı, abone olmayı.
Arkadaşlar ve takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar şöyle ben de geleyim. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Şöyle Eymen'i çekeyim.
Bay bay.
Arkadaşlar videoyu çok beğendiniz mi? Arkadaşlar çok güzel videoydu. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.